Evet, çok sevdiğimiz bir yazarımız var, kitap dostları. Sabahattin Ali'nin romanı Kürk Mantolu Madonna. Evet, hayatı hüzün dolu, ölümünün nasıl olduğu tam belli değil. O yüzden çok sevdiğim bir yazardır. Sabahattin Ali'nin romanı 1943 yılında yazılmış bu roman. Eserine şimdiye kadar tesadüf ettiğim insanlardan bir tanesi benim üzerimde belki en büyük tesiri yapmıştır cümlesiyle başlayan yazar, önce romanın kahramanı Raif Efendi ile olan dostluğunun tarihçesini anlatır. Sonra bir gün onun ölüm döşeğindeyken verdiği siyah kaplı defteri okumaya koyulur. İlk sayfada 20 Haziran 1933 tarihi Raif Efendi hayatının romanı bu deftere yazmıştır. Raif dönüşte babasının fabrikasında çalışmak üzere sabunculuk öğrenimi için gittiği Berlin'de bir sergide Kürk Mantolu Madonna tablosunda kendi portresini yapmış ressam Maria Puder'i sever. Madonna tablosunda kendi babasının ölümü üzerine de yurduna döner. Sonradan getirteceğini söylediği sevgilisiyle engeller yüzünden haberleşmeleri kesilir ve Raif olayların akışına bırakır kendini. Aradan 10 sene geçmiş, zamanla hayaller dünyasından gerçeklere dönmüş, Maria'yı unutarak Türkiye'de evlenmiştir. Günün birinde Ankara'da karşılaştığı ve Berlin yıllarında pansiyon komşusu olmuş bir Alman kadınının Berlin'den ayrılmasından kısa bir zaman sonra Maria'nın ölmüş olduğunu öğrenir. Maria, Raif'ten olma kızını doğurmuş, bir hafta sonra da ölmüştür. Ankara garında kalkmak üzere olan trende vagon penceresinde uzak akrabası bu Alman kadını bekleyen 8-9 yaşlarındaki babasından habersiz kız Raif'in kendi kızıdır. Tren hareket eder. Raif düşünceler içinde donuk garda kala kalır. Kitabın son sayfaları o sıralarda 35 yaşlarındaki Raif'in duyduğu karışık suç ve utanç duygularının yorumu ve yitmiş gitmiş bir aşkla yıkılan ağıtlarla oluşur. Gerçekten muhteşem, okumanızı tavsiye ediyorum, hem de çok çok. İyi okumalar diliyoruz.